Balık tutarsak balık yiyeceğiz, tutamazsak kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Bugün e, akşama e, menümüzde balık olacak Allah kısmet ederse. Şimdi hazırlıklarımı yapıyorum. Kamışı çıkarttım, takımı açtım. Kullanılmış bir takımım vardı. E, bugünkü olayımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani balık tutacağımıza inanıyorum ama balık tutarsak balık yiyeceğiz, tutamazsak kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Hadi seyre. Bir de aşağı çalıştırmadan e, otopilotun ekstrasını açar mısın? Azıcık motorumuzu ısıtalım. Bugünkü tek beklentimiz arkadaşlar iki tabaklık menü. Değil mi kaptanım? İki tabaklık. Yani e, bizim doyabileceğimiz, yiyebileceğimiz kadar.
Benim tabak tepeleme olursa sevinirim.
Tabak tepeleme olursa sevinirsin. Tamam.
Tepeleme olmazsa üç tabak. Duydunuz mu kaptan?
Tepeleme olacakmış. Evet, siparişi.
Tepeleme olmazsa üç tabak.
Tamam, siparişi aldık. Aşağıda kakıç vardı ama şuradan e, tekneyi iter misin? Kıçımız şimdi rüzgar basıyor ya. Bir itebildiğin kadar. Bak tekne hafif gerilerken ittir. İttir kaptanım. Çok güzel. İttir, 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 ittir. İttir, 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 ittir. Harika, harika. Harika. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Çıkmak bu kadar kolay. Makamına gelebilirsin.
Same olarak.
<laughs> Şimdi rüzgar gün batımı gibi esiyor. Ufak bir Cenova yapacağız. Ondan sonra akşamki balığımızı tutacağız. Hava bugün yirmi derece ama esintili.
Bugün seyir ağırlıklı değil, balık ağırlıklı çıktık. Ufaktan da yelkenimizi açarız. Hem gideriz hem yelkenimizi açarız.
Sana da kürek çekerken bir yandan da yelkeni kuruyorlar.
He. Ufaktan otopilotu açtım. Umarım güzel görüntü verebiliyorumdur. Gerçi ön kamerayla çekim yapıyorum ama limandan çıkar çıkmaz hemen bir Cenova'yı açacağım. Sonra keyif. Şimdi Cenova'mızı açtık. Torlu bir şekilde açtık. Amaç gitmek değil, tam olarak balık tutmak. Bunu ortaya çekeyim. Evet. Güzel de bir rüzgar var. Gidebildiğimiz kadar böyle gidelim. Ondan sonra da salarız kurşunumuzu. Kaptanım, takımı bir atmak ister misin ufaktan?
Ben mi atıyorum?
Aa, dur ben yardımcı olayım. Evet, yelkenleri kapattık. Şimdi tabakları doldurma zamanı.
Neyi doldurmuyor?
Tabakları. Gülşah kaptanım, uç, uç kısmı dolanmış. Getir. Evet. Koy ver gitsin. Evet. Güzel de bir rüzgar var esasında.
Yine teknenin altına gidiyor. Döndük mü biz, ne yaptık?
Gidiyoruz şimdi bakalım.
Ben şimdi kovayı da çıkartırım. Çok iddialı oldu değil mi?
Çok. Kova dedi. Kova oldu.
Tamam, çok bak durduysa durmadı daha.
Daha bayağı var.
Bak takım arkaya gidiyorsa arkadan bırak bir dahaki sefere. Şuradan bırak. <clears throat> Zannedersem yeterli. Bir bak bir. Yok artık oraya gitme zamanı geç.
Neden? Niye?
Niye?
Kim demiş?
Heh, doğru söyledin.
Kim demiş? Kime göre?
Kime? Kime göre, neye göre?
Sana göre.
Bak. Diyorsun. Evet.
Hatta benim o öbür tarafa geçmem gerekiyor.
Tamam, akıntı dönmüş. Ben sana takımı veririm buradan. Ama sen topla.
Şu anda tut sen, toplama toplama.
Sanki dolu gibi. Al buradan.
Ay ben takıldım.
Şimdi tekne sancaklı kayarak gittiği için.
Tamam. Ben gidiyorum.
Evet.
Oldu mu kaptanım?
Şimdi çek bak bakalım bir ne yaptık. Sanki dolu gibi.
Öyle geliyor da.
Kaptanım bir çek, çekmeden anlayamazsın. Geçen sefer de hatırla. Bir tane iki tane bir tane iki tane toplamıştık.
Benim şansıma.
Hayda. Benim şansıma dedin. İş geberir.
Benim şansıma belki çok iyi oldu.
Senin şansına güzel gelsin.
Niye kötü yorumladın şimdi şansımı? Aa, çok ayıp.
Benim teknede şansa ihtiyacın yok. Balığı tutmak var.
Yüzüme su gitmiyor ya. Bir şey yok.
Takımları bir kontrol edelim mi? Evet, ne diyorsun kaptanım?
Hiçbir şey.
Oo kaptan, doldurmuşsun balıkları.
Ya dolu dolu.
Güzel.
Doğuracak şimdi onu.
Bir şey olmaz. Dolar dolar.
Doğuracak diyorum.
Doğuracak. Çok aşağı, çok böyle şey yapma kaptanım. Burada sarılı kalsın, yoksa saramazsın bir daha.
Ben orada tutana kadar biraz önce
Tamam.
ay sarıyorum.
Sar sar. Geliyor değil mi?
Bilmiyorum, deneyeceğim.
Ben de evde takım çalışması yapayım. Vallahi apar topar saçma sapan bir takım yaptım ama yani iğnenin iyiliğinden saçma sapan saçma sapan, sapan takım işe yarıyor. Çok acele etme kaptanım. Sakin sakin. Evet, evet. Hani ağzı yırtılıp dökülmesin diye.
Evet, evet. Vay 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 vay. Vay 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 kurşun geldi. Vay vay vay. Vay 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 kurşun geldi. Ağırlığını hissediyorsun değil mi?
Evet.
Çok güzel. Aynı tempoda sar. Kısa takım yaptım. Bak geliyor. Acele etme, acele etme. Çek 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 çek. Kaldır havaya doğru, kaldır. Kaldır. Dur, çok çekme. Şöyle. Evet, dur. Bekle beni. Ben balığı alayım. Akşama aç kalmayacağız o zaman. Kaç oldu? iki, iki, dört, altı.
Yeter mi o kadar?
Yeter. on on yirmi yapsak tabağa doldururuz. Yelkenden de döneriz. Vallahi bu işten süper zevkli çıkıyoruz ya. Niye? Çünkü balık tutuyoruz. Dur bakalım. Evet, dur. Parmağım vardı. Tamam.
Bak oraya takıldı. Şu şu. Hayatım iğne.
Tamam. Evet. Vay vay vay. Süper karlı çıkıyoruz niye? Bu işin keyfini çıkartıyoruz. Çok rüzgar aldığımdan eminim. Mikrofon şimdi çok ses alıyordur. Şöyle çevir, dön, kendimi döndüreyim.
Benim dürbün yeterliyse eğer. On yedi
Şöyle geri plandan çeksin biraz. Biz neler yapıyoruz? Yalnız hava fena sertleşti. Şunu şuraya dayayayım. Bir porsiyon balık dedik. Geldiğinde hemen hissettiriyor değil mi?
Evet.
Akıntı çok fazla. Yani şöyle nereden baksan minimum yüz gram kurşun koymak lazım. yüz gram kurşunda da bilekler mahvolur şu an için. Geliyor. Aslanlar gibi geliyor. Maşallah maşallah. üç üç dört dört şak şak. Vay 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 vay.
Sakin bir saniye, bir saniye. Ben tutacağım.
En alttaki en iri. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın.